Anayasaya gelmeden önce eğer hükümet Türk ve Türkçü ise bunun turnusol kağıdı var. Anlamak için kontrol mekanizması var. Nedir? İktidar madem Türkçülük yapmaya başladı, gerçekten Türk'e saygı duyuyorsa ve yüreği varsa iktidar. İzmir'in ilk Türk Fatihi Timur Lenk'in ve ikinci Fatih Atatürk'ün heykelini yaptırır İzmir'e. İzmir'in ilk Türk Fatihi Timur Lenk'tir. İzmir'de daha Timur Lenk'in bir anıt heykeli yok. Sadece fuarın içinde büstü var bir tane. İşte yirmi küsür tane devlet e, Türk büyüğünün arasında bir tane de Timur Lenk'in var. Hayır, Timur Lenk İzmir için çok özel. İzmir'in ilk Türk fethedeni, ilk Fatihi Timur Lenk. Ve Timur Lenk'in bir orada anıt heykeli de yakışır. Türklük adına yakışan bir şey. Bunu talep ediyoruz. Halk kürsüsü var.